Merhaba arkadaşlar. 23 Aralık Perşembe günü İzmir'de yarışlar 15.00'da başlayacak. 7 koşulu bir program var. Altılı Ganyan'da ikinci koşuyla saat 15.30'da başlayacak. Birinci koşu satış koşusu 1400 metre mesafede 2 yaşlı İngiliz safkanlarının mücadelesi olacak. Burada 4, 5 ve 7 ekürü olarak koşacak. 8 ve 9 da ekürü olarak koşacak. 4 numaralı Golden Coret'in Nevzat Avcı ile bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Banko olarak öneriyorum. Bahis içinde buranın 4-2-1 veya 4-5-1 bitebileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi 4 numaralı Golden Coret bu yarışı kazanacaktır. İzmir'de Altılı Ganyan'ın ilk ayağı maiden bir koşu. 2 yaşlı İngiliz kısraklarının 1400 metre mesafede maiden'dan çıkmak için mücadele edecekler. Burada 3 isim değerlendirmemi aldım. İlk öncelikle 10 numaralı Mistemet Özcan Yıldırım'la ilk şanslı gördüğüm isim. Ve 1 numaralı Zimbabulu Görkem Özçelik'le sert rakibi olabileceğini düşünüyorum. Öncelikle 10 ve 1 diyorum. Sürprize önermek istediğim bir isim var. <clears throat> 160 gündür koşmuyor. 159 gündür. 8 numaralı Girişkin bir sürpriz yapabilir. Mertcan Akın'la buranın sürprizini yapabilir diye düşünüyorum. Öncelikle 10 ve 1, arkasına da 8 diyorum ilk ayak için. İzmir'de 3. koşu Altılı Ganyan'ın da ikinci ayağı saat 16.00'da koşulacak. 1900 metre mesafede handikap 17 koşu. Burada da 2 numaralı Vanlı Maho ile 7 numaralı Biceroğlu ekürü olarak koşacak. Burada 4 ismi rakiplerine göre daha şanslı görüyorum. İlk öncelikle 1 numaralı Tahir Baba 62,5 kilo. Yine de ilk şanslı gördüğüm isim. Özcan Yıldırım'la son koşusunu kazanan bir isim bu. Sonra 2 numaralı Vanlı Mao. Muharrem Ok'la iyi bir ikili oluşturduklarını düşünüyorum. Daha önceki yarışlarına baktığımızda başarılı bir ikili diyebilirim. İkinci şanslı gördüğüm isim. Sonra Akın Sözen'in idaresindeki 4 numaralı Bütünay. Üçüncü şanslı gördüğüm isim. Ve son olarak Nevzat Avcı'nın idaresindeki 8 numaralı Yeğenim Toprak yine şanslı olarak düşündüğüm bir isim. Buradaki sıralamam 1, 2, 4 ve 8 arkadaşlar.
İzmir'de 3. ayak 1600 metre mesafede koşulacak şartlı 3 koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının mücadelesi olacak. Burada da ekürü isim var. 2 numaralı As Hünkâr'la 8 numaralı Kuşi ekürü olarak koşacak. Ki pist ıslak olursa, gerçi meteorolojinin verilerine göre yağmur yok, pistte kuru diye gözüküyor ama yağmur yağacak olursa şansları çok olur ekürülerin, özellikle 8 numaralı Kuşi'nin. Ama ben burada şablonuma tek olarak yazdığım bir isim var. O da 6 numaralı Koca Muğlalı Apranti Halil Gün'le bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Üçüncü ayak 6 numaralı Koca Muğlalı tek diyorum. Dördüncü ayak KV7 koşu 1400 metre mesafede 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının mücadelesi olacak. 6 tane safkan mücadele edecek burada. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. 5. koşu 4. ayak için 2 isim önereceğim. İlki Mustafa Çiçek idaresindeki King of İstanbul. Startta oyalanmasına rağmen sonlarda müthiş sprint yapıyor. Son iki koşusu çok güzel, çok güzel, çok beğendim. Ve bir numaralı Değirmendere Bey'i Akın Sözen'le yeterli olacağını düşünüyorum. Burada hepsi ağır kilolarla koşacak. Onun için burada 4 ve 1 yeterli olacağını düşünüyorum. Dördüncü ayak için. İzmir'de 6. koşu, Altılı Ganyan'ın da 5. ayağı. Yine maiden bir koşu 1400 metre mesafede iki yaşlı İngiliz kısrakları maiden'dan çıkmak için mücadele edecekler. 4 numarayla 5 numara ekürü olarak koşacak. Burada 4 isim değerlendirmemi aldım. İlki 9 numaralı Nuran Hanım, Barış Kurdu'yla ilk şanslı gördüğüm isim ki son yarışında tek olarak önermiştim. İkincilikte kaldı. Bugün de ilk şanslı olarak görüyorum 9 numaralı Nuran Hanım'ı. Sonra 3 numaralı Jimmy Justin Mustafa Çiçek'le meydandan çıkmak için bir diğer aday. 1 numaralı Deep Delight yine Mertcan Çelik'le şanslı bir isim. Ve sürprize önereceğim bir isim var burada. O da 10 numaralı Strong Berry. Son yarışına starttan çıkıp yarışa adapte olmakta zorlandı. Yine de 1400 metreyi 1.31.97'de bitirdi. Tabii pek iyi bir derece değil. Kazanması için 1.30'un altına düşmesi gerekiyor tahmin ediyorum. Ama yine de bir sürpriz şansı var. Benim buradaki sıralamam 9, 3, 1 ve 10.
İzmir'de kapanış koşusu altılı ganyanda son ayağı, dolayısıyla 18.00'da koşulacak handikap 14 koşu. 1400 metre mesafede 3 ve yukarı yaşta İngiliz safkanları mücadele verecek. Burada öncelikle iki isim önereceğim altılılar için. İlki 3 numaralı Demented Mertcan Çelik'le bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. 6 numaralı Time Gökhan Gökçe ile sert rakibi olacak isim. Öncelikle 3 ve 6 diyorum burası için. Geniş oynananlar için ve burada tabela bahis var, sıralı beşli bahis var. Önereceğim 3 isim daha olacak. Akın Sözen İdaresi'ndeki 9 numaralı Leon Efe, 10 numaralı Alay Bey ve 4 numaralı Rockboy'dan iyi bir yarış bekliyorum. Altılı kuponları için öncelikle 3 ve 6 diyorum. Arkasına 9, 10 ve 4 diyorum arkadaşlar. Ve tahminlerimi bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.